Özlem. Kızım, kapatma kendini şu odaya. Konuşalım. Yoksa kendini daha kötü hissedeceksin.
Kimseyle konuşmak istemiyorum şu an.
El alemin kızını çağırdın ama konuşmak için.
Arkadaşım baba. Arkadaşım.
İşte ben de onu söylüyorum ya. El alem.
Şu anda mümkünse silah taşımayan birileriyle konuşmak istiyorum. Silah satmayan ya da silah sıkmayan birileri.
Sanki gelen rahibe Teresa.
Baba gider misin lütfen?
Özlem, bu kıza hiçbir şey anlatmayacaksın.
Ne olur? Rezil mi olursun?
Niye rezil olacakmışım? Yarın öbür gün kime ne diyeceğini nereden bileceğiz?
Alparslan'ı mı cezaevinden koruyorsun sen?
Seninle konuşmaya çalışan da kabahat zaten. Sana söyledim. Pılını pırtını topla git. Yok. Son bir defa görecekmiş. Gördün mü göreceğini?
Sayende gördüm. Senin yüzünden öldürülüyorduk.
Niye benim yüzümden? Ömrü hayatında bir defa ateşin ortasında kaldın mı? Görüşme şu bahçıvanla, olsun bitsin. Uşak katil çıktı.
Baba, çok komiksin. Çok komiksin ama ben hiç gülmek istemiyorum.
Özlem. Bu kız beni öldürecek. Hiç kimse değil ama bu kız beni öldürecek.
Hepimiz bir gün öleceğiz.
Bir manyak tarafından öldüreceğimi hayal bile etmezdim. Üstelik bu manyak benim kızım.
Bırak kız kıza konuşsunlar, rahatlasın. Kolay değil yaşadığı.
Ben de buna çıldırıyorum ya işte. Ben kızımı bir gün olsun bu işlere bulaştırmadım.
Bu kız havai fişek patlamasından başka gürültü bilmez. Bir bahçıvanın benim kızımı düşürdüğü duruma bak.
Alparslan'ın peşini bırakmaz artık.
Buna izin vermem. O iş bitti.
Kızınla senin meselen.
Bu savaş denilen hadsiz hayvan neredeymiş?
Bu gece ve sabah ortaya çıkmaz. Onu bana bırak.
Savaşı bana getir. Mümkünse diri.
Özlem.
Buradayım, geliyorum.
Ne oldu sana?
Seni ayıplıyordum. Beteri başıma geldi. Senin İlyas'la ne işin var diyordum ya. Alparslan hiç ona benzemiyor diyordum. Meğer Alparslan beterin beteriymiş.
Nazlı.
İyi ki taşınmışım bu eve. Bahçesi bana çok iyi geldi.
Bir hafta oldu ha.
Evet. Ufak ufak da alışverişe başlamak lazım. Baksana evde hiçbir şey yok.
Onu demiyorum ben.
Evet. Bir haftadır Hızır Bey ne arıyor ne soruyor. Evet.
E sen de aramıyorsun ama.
Ben iyiyim canım, işte huzurum var.
Huzurun var ama Hızır'ın yok.
Üf, Yaren.
Özlemiyor musun?
Tabii ki özlüyorum. Her an hem de.
İstersen ben bir Mahmut'a sordurayım. Ne yapıyormuş, neredeymiş? Bakalım başka kadına gitmiş mi Hızır abi ha?
Ha, iki tane kadınla baş etti, üçüncü kaldı.
Meryem yengeye bakmıştım.
Evde kapıyı açacak kimse de kalmadı ki.
Hızır abi, hayırlı günler.
Buyur bacım, kimsin?
Nurten ben, Dursun'un karısı.
Hangi Dursun?
Sarı Dursun.
Sarıyerli Dursun.
Evet abi.
Ha. Anamı arıyorsan bizim İlyas hastaneden eve çıktı. O da onun yanına gitti.
Geçmiş olsun. Ben sizinle konuşacaktım zaten.
Öyle mi?
Nurten, geç içeri, geç. Buyur içeri.
Ya kadıncağız benimle konuşmak istedi de.
Ha yengem ha siz. Geç içeri sen, geç.
Yaren senden bir şey rica edebilir miyim?
Tabii canım.
Ama sadece Mahmut bilecek. Hızır'ın hiçbir şeyden haberi olmayacak.
Tamam tamam.
Şimdi benim evime hırsız girdi ya.
Hı.
Tamam biliyoruz, Meryem yaptırdı. Ama kimin yaptığını bulursak ben bu kadının sesini keserim.
Yani sence Mahmut bulabilir mi dersin?
Bulur bulur. Bunların her tarafta adamları var.
Bacım, şimdi sen ona anlatacaksın. O bana anlatacak. Sonra dönüp ben sana anlatacağım. Mevzu uzayacak. En iyisi sen bana de. Ben dinliyorum seni. Söyle.
Abi, Dursun 3 aydır kayıp. Şimdi sen denize gitmiştir diyeceksin. Ben onları sordum soruşturdum.
Bacım şimdi söylemesi ayıp. Aranızda bir şey mi vardı? Hayır, genelde erkekler böyle bir durumda evi terk ediyorlar da.
Yok abi.
Ya tamam sen git. Biz aramızda hallederiz.
E bir dur da insanların derdine derman olmaya çalışıyoruz şurada. Belli ki kadıncağız kocasını seviyor. Bak peşine düşmüş. Söyle bacım.
Abi Dursun öyle akıllı uslu değildi de bizi hiç bu kadar habersiz bırakmadıydı. En son kumar oynamış. Sonra da bir arabaya binmiş gitmiş.
Bak tamam işte. Demek ki kumar oynamış, kaybetmiş, sonra da arazi olmuş. Çıkar o bir yerden.
Yok abi yok, parası vardı. 3 gün önce bir tomar parayla geldiydi.
Ya, Hızır çocuklara sordurur. Hele mevzuları bana bir anlat. İyice öğrenelim. Hadi Hızır.
Ne oluyor?
Git. Niye bu kadar çok konuşuyorsun? Tamam işte. Kayıplar Derneği Başkanı mısın?
Yine kafamı gidip gelmeye başladı ha. Ne haliniz varsa görün. Bu ne ya? Bacım merak etme. Yer yarılıp içine girmediyse bir yerden çıkar nasılsa. Hadi eyvallah.
Sen niye bana daha önce gelmedin?
Ya gelecektim de abla. Hızır abi içerideydi. İlyas abi vuruldu. Başınızda bin bir tane dert. Ortaya çıkar diye bekledim. Çaresiz kalınca geldim işte.
Erkek milleti. Başka bir kadın vardır. Ben Hızır abinin yanında bir şey diyemedim. Neyse. Ortaya çıkana kadar bütün masraflarım benim üstüme. Sen bir şey dert etme.